Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 6. sınıf MEB yayınları sayfa 74'teki alıştırmaları çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz sorulara. Deniz okulun merdivenlerini ikişer ikişer veya üçer üçer çıkabiliyor. Okulun merdivenlerinin basamak sayısı 30'dan az ise merdivendeki basamak sayısı kaç farklı değer alabilir? İkişer veya ikişer ikişer veya üçer üçer çıkabiliyorsa 2'nin ve 3'ünün katı olması lazım. O yüzden 2'nin ve 3'ün ortak katlarına bakacağız arkadaşlar. 2'nin katlarına bakarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 30'dan az olduğu için 28'e kadar gittim. Üçer üçer sayarsa 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 30'dan aşağı olduğu için buraya kadar geldik. Diyor ki ikişer veya üçer çıkabilmesi için ortak katı olması lazım. Baktığımızda nerede var? Bakın 6 merdiven olabilir ikişer veya üçer çıkabilmesi için veya 12 merdiven olabilir veya 18 merdiven olabilir ortak olduğu için. 24 merdiven olabilir. Başka da ortak yok. 6 olur, 12 olur, 18 olur ve 24 olur. Bu merdiven sayıları olursa ikişer ve üçer çıkabilir. 4 farklı değer alabilir. 6, 12, 18, 24. Çünkü kaç farklı değer alabilir diye sormuş. 4 tane farklı değer alabilir dedik. Birinci sorumuzun cevabı bu çıkmış oldu. İkinci sorumuzla devam ettim. Demet hemşire 3 günde, Buket hemşire 5 günde bir nöbet tutmaktadır. 2 hemşire 30 gün boyunca kaçıncı günlerde birlikte nöbet tutarlar? Demet hemşire 3 günde bir tutuyorsa 3. gün, 6. gün, 9, 12, 15, 18, devam edelim. 21, 24, 27, 30. 30 gün boyunca tutmuşlar. Buket hemşire 5 günde bir tutuyormuş. 10, 15, 20, 25, 30. günlerde tutar. İki hemşire 30 gün boyunca kaçıncı günlerde birlikte nöbet tutarlar? Ortak katlara bakacağız. Ortak oldukları günler. 15'te bir ortak kat var. İkisi de 15'te nöbet tutmuştur. Devam ettik. Var mı başka arkadaşlar? 30'da 30. gün yine beraber nöbet tutmuşlardır. 15 ve 30. günlerde ikisi ortak katı olduğu için birlikte nöbet tutar diyoruz. Cevabımız da 15 ve 30 olmuş oldu. Üçüncü soruyla devam ettim. 48 litrelik ve 60 litrelik tanklardaki süt karıştırılmadan eşit hacimli şişelere konmak isteniyor. Kullanılacak şişelerin hacimleri kaç litrelik olamaz denilmiş. Bakın burada eşit hacimli olması için ikisinde bölen, yani ikisinde ortak bölen bir ifade lazım. Yoksa eşit hacimli olamaz. O yüzden 48'in çarpanlarını buluyorum. 48'in çarpanları 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8 vardır. Budur bölenleri, çarpanları budur 48'in. 60'ın çarpanları 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10, 7 yok, 8 yok, 9 yok, 10 tekrar başa döndü. Gördüğünüz gibi çarpanlarını bulduk. Ortak olanları bulmam lazım eşit hacimli olması için. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var, 12 var. Başka da yok arkadaşlar. Hangisi olamaz dedi. 6 var dedik. 4 var. 3 var ama 5 litre ortak bölenleri olmadığı için eşit hacimli yapamaz. 48 5'i bölmez. Onu eşit hacimli paylaştıramayız. Cevabımız da C olmuş oldu. Ortak bölenlerinde 5 yok çünkü. Dördüncü soruyla devam ettim. Uzunlukları 12 ve 8 metre olan iki ayrı kurdele eşit uzunluklarda kesilip satılmak isteniyor. Kesilen kurdelelerin uzunlukları neler olabileceğini bulunuz demiş. Bakın ikisi de eşit uzunlukta kesilmesi isteniyorsa ortak bölen lazım yine. 12'nin bölenleri 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4'tür. 8'in bölenleri çarpanları 1 çarpı 8, 2 çarpı 4, başka da yok. Neler olabilir? Ortak olanlara baktığınızda 1 var, 2 var, 4 var. Başka da yok arkadaşlar. O zaman 1 metrelik, 2 metrelik ve 4 metrelik keserse eşit kesmiş olabilir ve bu uzunlukta kurdeleleri elde edebilir. O zaman cevabım 1 metre, 2 metre, 4 metre olabilir diyoruz. Dördüncü sorumuzda cevabı bu çıkmış oldu. Beşinci sorumla devam ettim. Ortak katları 15, 30, 45 gibi katlanarak giden iki sayının toplamı en az kaç olur demiş arkadaşlar. Burada en az dediği için en küçük sayıları alacağız. 3 ve 5'in katlarını alırsanız 3'ün katları 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 diye devam eder. 5'in katları 5, 10, 15, 20, 25, 30 diye devam eder. Dikkat ederseniz ortak katları 15'te var, 30'da var. Yani 15, 30, 45 olarak katlanarak gidiyor ortak katları. O zaman 3 ve 5 olarak en küçük bu iki sayıyı alabilirim. Toplamını sormuş. Toplamı en az kaç olur diye. Bir sayım 3, diğer sayım 5 oldu. Toplamı da en az 8 olur. Gördüğünüz gibi 3 ve 5'in ortak katları 15, 30, 45 diye devam eder. En küçük değeri de 8 olmuş oldu 5. sorumda. 6. soruma geçmiş oldum.
Boyutları 6 santim ve 8 santim olan dikdörtgen fayanslardan en az sayıda kullanılarak karesel bölgeler oluşturulacaktır. 50 adet fayans olduğuna göre oluşturulacak karesel bölgelerin bir kenar uzunluğunun kaçar santimetre olabileceğini bulunuz. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu soruya dikkat etmeniz gerekiyor. Boyutları 6 ve 8 ise arkadaşlar burada kare bir şekil oluşturabilmek için kenar uzunlukları bunların ikisinin ortak katı olması lazım. O yüzden 6 ve 8'in ortak katlarını almamız lazım. 6, 12, 18, 24, 30 diye devam edecek. 8'in katları 8, 16, 24, 8, 16, 24, 32 diye devam edecek. Gördüğünüz gibi 24'te bir ortak kat oluştu. Burada bakın 24 santime 24 santim bir kare alırsak 6 santimlik fayanslardan buraya 4 tane sığar. 24'lük yere 4 tane sığar. 8 santimliklerden buraya 3 tane sığar. 4 çarpı 3 12 tane fayans gitmiş olur. Ve bizim için 50 adet fayans var. Kenarları 24 santimse olur. Bir sıkıntı yok. Devam ettim. Bunların bir daha sonraki ortak katı 24 sonra gelecektir. Yani 48'de bir daha ortak kat gelecektir arkadaşlar. 24 ileride bir daha ortak kat gelecektir. 48'de bir ortak katları daha vardır. Kenar uzunluğu 48'e 48 olan bir kare alsam, kenar uzunluğu 6 olandan 8 tane sığar buraya. 8 olandan da 6 tane sığar. 6 kere 8 48 tane fayans yeterli olacaktır. Bize 50 adet fayans olduğu için kenarları 48'e 48'e sağlar. 48'den sonra ortak kat 72'de vardır. 72 kenarlı bir kare alırsanız burada fayans sayısı daha fazla olacak ve sağlamayacaktır arkadaşlar. Burada 24'e 24 olduğunda 12 fayans, 48'e 48 olduğunda 48 fayans yettiği için 50 adet fayans ikisi için sağlar. Yani kenar uzunluğu 24 ve 48 iken sağladı ama 72 iken daha büyük bir sayı çıkacağı için sağlamayacaktır. O zaman cevabım 24 ve 48 santimlik karesel bölgeler olabilir. Güzel bir soruymuş. Altıncı soru birazcık zor bir soruydu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. 7. soruyla devam ediyorum. Yarış arabalarından birincisi 12 dakikada, ikincisi 15 dakikada turu tamamlamaktadır. İkisi birlikte aynı anda ve aynı yönde tura başlarsa 1 saat içinde kaçıncı dakikalarda başlangıç noktalarından birlikte geçerler diye sormuş arkadaşlar. Birincisi 12 dakikada, ikincisi 15 dakikada turu tamamlamaktadır. İkisi birlikte aynı anda ve aynı yönde tura başlarsa 1 saat içerisinde. Şimdi bakalım 12'nin katları bu 12'de bir başlangıç noktasından geçti. 24'te geçti. 36'da geçti.
48'de geçti ve 60'da geçer. 15 dakikada bir tamamlayan da 15'te geçti, 30'da, 45'te, 60'da geçti. İkisi birlikte aynı anda ve aynı yönde tura başlarsa 1 saat içinde kaçıncı dakikalarda başlangıç noktalarından birlikte geçerler? Bakın 60. dakikada ikisi de ortak olarak başlangıç noktasından geçmiş oldu. 1 saat içerisinde tam son dakikada, yani 60. dakikada başlangıç noktasında birlikte geçerler. Daha öncesinde birisi 12'de, birisi 15'te, birisi 24'te, birisi 30'da, diğeri 36, diğeri 45'te geçti. Ama hiç birlikte geçmediler. Sadece 60. dakikada birlikte geçeceklerdir. Sorunun cevabı da 60. dakika olmuş oldu. 8. sorumla devam ettim. Boyutları 200 metre ve 300 metre olan dikdörtgensel bölge şeklindeki bir tarla kare parsellere ayrılmak isteniyor. Oluşturulacak kare parselin kenar uzunlukları neler olabileceğini bulunuz. Burada kare parsellere ayrılması için ortak bir bölen lazım arkadaşlar. İkisinin de ortak bölenlerine bakarsak, ikisini de eşit bölen sayılara bulursak kare parsellere ayırabiliriz. 200'ün ortak bölenleri 1 çarpı 200, 2 çarpı 100, 3 çarpı yok, 4 çarpı 50, 5 çarpı 40, 6'ya bölünmüyor arkadaşlar. 7'ye bölünmüyor. 8'e bölünür mü arkadaşlar? Bölünür. 8 çarpı kaç eder? 8 kere 2 16, 20, 25 etti. 8 çarpı 25 200 etti. 9 yok, 10 var. 10 çarpı 20. 11 yok. 12 var mı arkadaşlar? 12 de yok. 13 yok. 14 var mı? 14 de yok. 15 var mı? 15 çarpı var. Evet. 15'e bölünebilir mi? Yok. 15'e de bölünmüyor. 16, 17, 18, 19, 20'ye başa döndü. 14'ü bir daha denemek istiyorum arkadaşlar. 20, 200 bölü 14 var mı? 14, 60'ın içinde 5 defa desek 70 eder. Olmadı. 14'ü de bölünmüyormuş. 12'ye bölünüyor mu? Bir de onu deneyelim tekrardan. Bir defa 80'in içinde 6 kere olmadı. 12'ye de bölünmüyor. 10 çarpı 20'de kaldı. 200'ün bölenlerini bulmuş olduk. 300'ün bölenlerine bakarsak 1 çarpı 300, 2 çarpı 150, 3 çarpı 100, 4'e bölünür mü arkadaşlar? Evet. 4 çarpı 75, 5 çarpı 60, 6 çarpı 50. 7'ye bölünmez. 8'e bölünür mü arkadaşlar? 8 kere 3 bölünmüyor. 9'a bölünür mü? Hayır. 10'a bölünür mü? Evet. 10 çarpı 30. 11 yok. 12 var mı arkadaşlar? 300 bölü 12. Bakalım hemen. 2 defa 24. 60'ın içinde 5 defa. 12 çarpı 25'miş arkadaşlar. 13, 14, 15, 15 çarpı 20 var. 16 yok, 17 yok, 18 yok, 19 yok. Bakın burada çarpanları bulmak birazcık daha zor arkadaşlar. 200'ün ve 300'ün ortak bölenleri, ortak çarpanları 1 var, 1 var. 2'ler var. 4, 3 yok, 4 var. İkisinde de. 5 var. Başka 10 var. 1, 2, 4, 5, 10 şu ana kadar gördük. Başka arkadaşlar 20 var. Şöyle daha temiz yazalım. 1, 2, 4, 5, 10, 20 var dedik. 25 var. Bölen. Başka var mı arkadaşlar? 50 var. 100 var. Gördüğünüz gibi kenar uzunlukları neler olabilir? 100 metre olur. 50 metre, 25 metre, 20 metre, 10 metre, 5 metre, 4 metre, 2 metre, 1 metre olur. Tek tek bu şekilde çarpanları bulmak zorundayız arkadaşlar. Her birisini bulabilmek için. Birazcık zor bir soru 8'in soru. 200'ün ve 300'ün çarpanlarını tek tek bulduk. Ortak olanları işaretledik. Kare olması için ortak olanlar bize lazım. 1, 2, 4, 5, 10, 20, 25, 50 ve 100'müş. Tek tek hepsini hesap ettiğimizde bakın 4, 8, 9 tane ortak böleni bulmuş olduk. 8'in sorumun cevabı da bu oldu. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yerleri yorum kısmından tekrardan bizlere sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.